Motorların olduğu kısma da geldik. Hal B galiba buranın ismi. Yine gördüğünüz gibi veteran motorlar. Burada benim Suzuki'ye benzer bir motor. Honda. Müthiş işler çıkarmışlar. Gerçekten bu kadar temiz. Açık hava filtresi. Bu parlaklık. Uh. Şu motor benimkinin neredeyse birebir aynısı. Sanırım biraz daha yüksekliği var bu motorun. Ee, iki silindir, bu altı yüz ellilik, benimki dört yüzlük. Ama genel hatlarıyla birçok şey aynı gibi görünüyor. Birçok şeyi orijinal kullanmışlar. Biz de buradan ilham alabiliriz. Bakın. Benim baktığım stop lambası şey far. Ducati Diavel Lamborghini Edition. Çok iyiymiş be. Renk, renk uyumu çok iyi olmuş. Çok fazla motor var. Çok fazla klasik var. Renove edilmişi var, edilmemişi var. Gerçekten eski halini, yeni halini tamamen dokümente edip bütün fotoğraflarıyla vesaire paylaşmışlar. Çok iyi. Indian. Indian'a da ayrı bir sevgim vardır yani. Şuraya bak abi. Şu güzelliğe bak ya. İncelik, detay. Her şey detay.
bin dokuz yüz otuz bir Ford A A Rat Rod Pickup. Harley Davidson. Panhead. Panhead bu silindir kafasının kılıfı, kabı, oradaki şeyin şeklinden bahsediyor. Panhead olmasından. İskandinavya'nın en iyi aracı seçilmiş. En, en güzel aracı seçilmiş iki bin yirmi birde bu araç. Chrysler Windsor Wind Viper bin dokuz yüz kırk altı modelmiş. Araç çizgi filmden fırlamış gibi duruyor zaten. S R T motorunu takmışlar üstüne. Çok iyiymiş gerçekten. İçine bakar mısınız? Hiç turbolu Harley görmüş müydünüz? Buyurun. Ne o? M C M S. bin dokuz yüz yetmiş iki Jaguar X J altı Hot Rod diye bir model. Hiç görmemiştim daha önce. Çok güzelmiş be. Monza S P iki V on iki sekiz yüz on beygir. sıfır yüz iki nokta dokuz saniye. Ama görüntü müthiş.
Norway Camaro Club'mış burası da. Ya yenileri ayrı güzel de bu eski Camaro'lar da ayrı güzel ya. Bu gerçek bir sanat yani. Bir böyle o yıllarda bunları yapmak hakikaten. altmış beş model bu araç ya. altmış beş model ya. Lego'dan Le Mans arabası yapmışlar. Ne diyorsun? Motor, arabanın arkasına motosikleti koyabilmek için bir sistem yapmış adamlar. Önce motoru kiriko gibi bir şeyle yukarı kaldırıyorlar. Sonra da öne doğru böyle getirip sabitliyorlar. Çok iyi sistemmiş. Şimdi de tırların, dorselerin olduğu bölüme geldik. Müthiş tırlar var. Müthiş boyanmışlar. Müthiş bir işçilik. Şuraya bakar mısınız yani? Hani kimi boya uzaktan çok iyi görünür, yakından çok iyi görünmez. Bunlar çok müthişler.
Bu nasıl bir işçilik? Bu nasıl boya ya? Uh! Formula One. Çok güzel, çok her tarafı ışıl ışıl tırlar var. Çok enteresanlar. Sistemi yapmış. Aracın dışına ses sistemi döşemişler abi. Öyle bir şey var mı? Adamlardaki meraka bakar mısın yani hobi için harcadıkları paraya? Evet, artık fuarın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şuradan bir iki bin yirmi Ford G T'yi de görelim. Burada da İkinci Dünya Savaşı araçları bulunuyor. Kokuları bile burnumuza geliyor, böyle değişik bir metal boya kokusu. Pas kokusu gibi. Burada bir Formula bir imitation'ı varmış. Bir bakalım. Ne diyorsun?